İlk olarak isterseniz oradan başlayalım. Ee, hemen haber alıp nasıl geldiniz, e, neler yaşandı?
Şimdi biz Milliyetçi Ülkücü Hareket mensuplarıyız. Ben Milliyetçi Hareket Partisi Osmaniye Milletvekiliyim. Milliyetçi Ülkücü Hareket iklimini yaşayan insanlar bu tür konuda e, öncelikle lider ve teşkilat merkezli düşünürler. Ben ilk önce Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne gittim. Genel Başkanımızın benden çok daha erken geldiğini gördüm. Tabii uçaklar semadaydı o alada. Genel Başkanımız duruma vaziyet eder vaziyette. Biz ondan gelecek talimatlara göre hareket edecektik tabii. Bu arada Meclis Başkanı'nın çağrısı oldu. Genel Başkanımız da genel bir değerlendirmeden sonra milletvekili olan arkadaşların derhal parlamentoya gitmesi gerektiği konusunda talimatlar oldu. Zaten meclisin çağrısıyla beraber Sayın Genel Başkanımızın tavrı da belliydi. O arada biz de oradayken Sayın Başbakan aramışlardı kendileri. Biz iki üç araba hiç düşünmeden buraya geldik. Tabii ilk geldiğimizde Sayın Meclis Başkanı başta olmak üzere diğer Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili arkadaşlarla herkes üzerindeki resmi sıfatlarını atmış vaziyetteydi. Sivil kıyafetteydik zaten. Genel kurulda herkes birbiriyle kucaklaştı. Orada bir e, siyaset üstü bir durum gördüm. Yani bir e, bir Kuvayi Milliye ruhu vardı adeta. Bu hepimizi müteessir etti tabii. O anla ilgili genel değerlendirmeler ve konuşmalar e, yapılırken o esnada bombalanmalar başladı tabii. O tedirginlik verdi. E, bizim başta yaşça bizden büyük tecrübeli milletvekillerimizin ismini ifade etmek onun için onurdur Mustafa Mit Bey. E, olaylar esnasında işte e, meclis başkanımızı daha sakin olmaya davet ederek e, ne yapabiliriz konusu tartışıldı. Sığınağa inilsin inilmemesin vesaire gibi konular tabii tedbir için ikinci bombalamadan sonra inilmesi gerekiyordu. Tabii sığınak şartları çok kötü, travmatik bir durum, dışarıda ne olacağı belli değil. Ruh hali farklı, insanlarda gerilimle beraber bir dayanışma ruhu var. İşte şarjı biten birbirine batarya veriyor, öteki bir şeyler veriyor. Tabii ben biraz da kapalı mekan rahatsızlığım olduğu için çok fazla duramayıp geri genel kurula çıktım. Biraz da danışmanımı merak ettim. Onun dışarıda olduğu konusuna dair bir takım bilgiler geliyordu. Yaralandı vesaire gibi. Genel kuruldan dışarıya bir bakabilir miyim diye ikinci kapıyı açtığımda kulis, muhalefet kulis kapısını, ikinci bomba o büyük bomba düştü. Yani o bomba <laughs> tamamen bizim üzerimize. Benim özellikle o kapıyı açtığımda orada bir de C H P'li milletvekili arkadaş vardı. O da resim çekmeye çalışıyordu. Tabii o tepkiyle biz tekrar aşağı inmek durumunda kaldık. Allah böyle bir şey bir daha bu millete yaşatmasın. Allah bu çetenin, çetecilerin e, sonunu getirsin ve sonunu getirme noktasında bu milli seferberlik hali devam etsin. E, ben o gece e, şunu düşündüm. E, bu işe geçit vermeyen T S K'nın kurumsal kimliği içerisindeki şerefli peygamber ocağına inanmış E, subaylarımıza, askerlerimize teşekkür ediyorum. E, basının o duyarlı yayınına teşekkür ediyorum. Ve hepsinden de önemlisi ve benim için de önemli olan, beraber siyaset yapmaktan onur duyduğum Genel Başkanım Devlet Bahçeli Beyefendi'nin bu milli tavrının bize, hükümete, millete vermiş olduğu cesaretten dolayı Genel Başkanıma teşekkür ediyorum. Sayın Başbakan'ın o akşamki çağrısı çok anlamlıydı. Sayın Başbakan'ın o toparlayıcı vurgusuna teşekkür ediyorum. E, bu birlik beraberliğin bundan sonraki süreçte e, milli ruhla devam etmesi gerekiyor. E, Türkiye'de bu gelişmelerdeki duygu bir adım sonra tek bir siyasal partinin ve tek bir kişinin e, mücadelesi olarak yürüyemez. Yürüyemeyeceğini e, kendileri de görüyorlar. Bir de parlamentonun, meclisin e, bir şekliyle bombalanıyor olması, e, parlamenter sistem, üniter devlet yapısı ve demokrasiye bir bütün halinde vurulmuş bir darbe. Türkiye'nin üniter devlet yapısı e, ve parlamenter sistemiyle birlikte e, devam edebilmesi ve kuruluş dinamiklerinden sapmadan ama üzerine yeni terkipler koyarak yarınlara gitmesi gerektiğine inanıyorum. E, bu süreçte ben e, Büyük Türk milletine, ailesine geçmiş olsun diyorum. Bizim bir küçük ailemiz, çekirdek ailemiz vardır. Milliyetçi ülkücülerin daha büyük ailesi camiasıdır. Onun da daha gelişmiş olduğu Büyük Türk Milleti ailesidir. E, biz şu an bu Büyük Türk Milleti ailesinin mücadelesi olarak görüyoruz bunu. Siyaset olarak da görmüyoruz. Sayın Genel Başkanımızın durduğu yeri anlatmak ve anlandırılmak konusunda bir takım çalışmalar yapalım diye teklif götürdüğümüzde, ki ben götürdüm kendi memleketinde bir şeyler yapalım diye, kesinlikle dedi bu işin e, reklam tarafına, şov tarafına girmeyeceksiniz. Devletin yoğun bakım şartlarında olduğunu unutmayın. E, görevlerinizi yapın. Bunun takdirini milletimiz verecektir. Biz bunu Allah rızası için yapıyoruz dedi. Bu da beni çok etkiledi. Ayrı bir duyguydu tabii. Bunu da ifade etmeden geçmek istemedim.
Halkın tavrı peki efendim?
Ee, bu tartışılmaz zaten. Halkın tavrının e, iradesine sahip çıkması Türkiye'deki birikimi gösterdi. Türkiye'deki bu milli refleksin e, Türk bayrağı altında e, Türkiye'm söyleyerek, Mehter Marşı söyleyerek varlıkları e, bir halk e, iradesinin sahibi ve bir halk ihtilali oldu aslında. Bizi sevindiren milliyetçiler olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak şu, Milliyetçi Hareket Partisi'nin temel felsefesinde var olan e, temel ilkelerin e, böyle bir krizle e, Türk milletini bir araya getirebilecek bir reaksiyonu halk hareketi haline dönüştürüyor olması büyük bir coşkuydu. Eskiden darbeler, tanklar yola çıktığında Hasan Mutlu Can çalar veyahut da e, Mehter o zaman onlar çalardı milli kurtuluş olarak belki, ama bu an şu an bu cuntacılara bizim milletimiz sivil bir mehter çaldı, sivil bir marş çaldı ve artık bu cadde çıkmaz sokak arkadaş, Türkiye'de böyle bir şey denemeyin dedi. Ama bu meselenin sadece buradaki cuntacılarla ilgili değil, uluslararası bağlantısıyla, Küresel projeler yapanlar da, okyanus ötesindeki işbirlikçileri de ve onları destekleyen odaklar da artık Türkiye'nin ve Türk milletinin operasyon yapılabilecek bir millet olmadığını dünya görmüş oldu. Bu açıdan bu meselenin istirham ediyoruz genel anlamda muhafaza edilmesi ve milli mutabakat zemini üzerinden gitmesini temenni ediyoruz M H P olarak.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.